Mergen Etügen'i soruyorlar bana arkadaşlar. Kanal yeni açtığında benim birçok takipçim bana özelden de link attı. Hocam dedi bu sayfa çok değişik bilgiler paylaşıyor, bir bakar mısınız diye. Onların hatırına açtım, baktım, inceledim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu yazıları okuyanlar aynı frekansta arayışta olabilir ve tam istediklerini duyduğu için de bağlanabiliyor. Bu normal bir şey. Size ben bu sorunun cevabını yaşadığım hikayelerden anlatacağım. Ya bu Mergen gibilere çok fazla geliyor. Gelme sebebi dedim ya, şeyden düşünce ve hayallerinizi okuyorlar ve bir kitleye ulaştıktan sonra ona uyumlu bir ekol ortaya çıkıyor. Partiler de böyle kuruluyor yani. Mesela MHP niye parçalandı? MHP'nin yaptığı saçma sapan eylemlerden dolayı duygular, düşünce, hayaller birikti. En sonunda alternatif parti kurdular. Tam da milletin istediği gibi olunca sazan gibi atladılar. Ondan sonra o tutmadı vesaire. Şarkılar, şiirler hepsi de böyledir yani. Bir toplu bir istek olur, talep olur. Ondan sonra göklerde aynı frekanstaki kişilere bir şeyler yansır. Bazıları da doğrudan manipüle edilebilir. Ama benim vereceğim örnekler şu. Birincisi bir tane komünist arkadaşım vardı. İşçi Partisi'nde de bir yöneticiydi yani. Bana sürekli böyle o dönemde kimsenin ne kitaplardan bulamadığı ne tarihten okuyamadığı değişik böyle bilgiler verirdi. Ondan sonra bro derdi, bak bu süper diyor ya, bir gel bir dinle der yani. Dolayısıyla gidip bakıp dinliyorsun. Yani sistemi kuranlar çok güzel kendi içerisinden bilgileri, yani normal piyasada bulunmayan bilgileri ve aynı şeyi de kendi içinde bütüncül olarak yapmış ve o frekansa giren bir daha kopamıyor yani. Dolayısıyla zaten ayrıştı olduğu için, yani o yapıda, zihinsel yapıda olduğu için o şekilde partizanlık başlıyor arkadaşlar. Yine başka bir arkadaşım vardı. Ya bro inanılmaz ya, çok önyargılısın, niye gelmiyorsun dediğim. Bu da atıyorum 2004'lü yıllar, İzmir'in göbeği, İzmir Karşıyaka arkadaşlar. Yani arkadaşlar hedef kitle de önemlidir. Bu spiritüalizmin tohumlarını anlatıyorum işte günümüzdeki. Karşıyaka Kemalpaşa Caddesi'nin solunda bir apartman vardı. Gittim en sonunda ön yargılı değilim dedim yani, bir gidip bakayım da o zaman geleyim sizinle dedim. Gittim seanslarına katıldım. Karşıyaka'nın işte sonlarına da apartman dibinde. İsmi Mevlana Evrensel Kardeşlik Derneği'ydi yani resmi kılıfı buydu mecburen. Buna uyum sağlamıştı. Dernek olarak açılmıştı.
İşte girişte zaten belki beni dinleyenler içerisinde belki oraya katılanlar da olabilir yani. Yani para sorunu olmayan bir kitle düşünün. Girişte işte kokteyller, şu bu falan. Katıldım, oturdum. İşte fasiküller dağıtıyorlar işte bana denk gelen 30 küsür fasiküldü yani. Güneş öğretmeni geliyor İstanbul'dan. Güneş öğretmenleri geliyor İstanbul'dan ta uçakla o şeyi anlatabilmek için fasiküle. Fasikülü bir açtım. Aynen o dediğim komünist arkadaşın anlattığı gibi. Yani o dönemin ne tarih, ne kimya, ne televizyon, ne ders kitabı hiçbir yerde duyamadığın, hani bizim bu İslami kaynaklarda Keşf-ı Hafa'nın yaptığı gibi düşünün. Yani öyle katmanlar, matmanlar vesaire. Aynısının üst versiyonu. Bilimsel olan da var, Atlantalılar da var, işte Rahman grupları var, boyutlar vesaire gibi. Ondan sonra ilk cümle siz seçilmişsiniz yani. İlk cümlesi bu zaten. Yani oraya katılımcılara siz özelsiniz, siz seçilmişsinizle bağlıyor. Ondan sonra başlıyor ilmek ilmek işlemeye. 36 tane fasikül var da. Ya ben kendim övünmek için demiyorum, o dönemlerde bile aşırı bilgim olmasına rağmen ya bir tane fasikülü bir yere oturtamadım yani. Okuyorum evet ama oturmuyor. Dedim hele bir bu güneş öğretmeni kimdir bir gelsin bakalım. Üçüncü numaralarda sıralarda oturuyordum. Güneş öğretmeni gelmiş ta İstanbul'dan uçakla. Ben de hani anlatsın diye bekliyorum. Garibim kadın da gözünü bir satır fasikülden ayıramıyor yani. Bir yani anlatmayı bırak okumada zorlanıyor yani. Kullanılan dil çok ağır akademik olarak ki ben hani uluslararası sınavlara alışım yani İngilizce bir sayfa soru yani düşünün. O yoğunluğa alışığım yani. Ama kullanılan akademik dil hem ağır hem de bir yere bağlamıyor seni. Şu şekilde anlatayım. Diyor ki bu siyahtır, örnek veriyorum. Neden siyah olduğunu anlatan birkaç sayfa anlatıyor. Sonra diyor ki bu beyazdır. Neden beyaz olduğunu anlatan deliller sunuyor. En sonunda diyor ki o siyah dediğim aslında beyazdı. Beyazdı. Size siyah anlattım. Sonradan size beyaz anlattım da diyor siyahtı beyaz anlattım. Buradaki çelişkiyi de siz bulun. Kısacası bu. İşte o Rahman boyutu, Rahim boyutu en sonunda Allah koymuşlar üstüne. Onun tepesine de Atlantalıları bir dikmişler. Atlantalılar da bir tekmelemiş Allah'ı oraya oturtmuş. Yani reenkarnasyon yani ne demiş? Tekamül yapa yapa, yeniden doğuş yapa yapa en sonunda Allah'ı tantana tekmelemişler yani.
Dolayısıyla bu tür tam o dönemin ve çok da katılımcısı vardı. Yani oraya giden hayrandı, mutluydu, para sorunu yoktu. Çünkü sürekli olarak elbise sığmıyor halka. Ateizmden canı sıkılmış yani. Bir klasik din sarmıyor. Tam bir din istiyordu işte o düşünceleri okuduğu için sistem al sana bu din diyordu. O da diyor ki aa, tam aradım din bu yani. Bunu sık sık yaparlar arkadaşlar. Yani Mergen Etügen'de bilinen dinleri kesmeyen bir kitle var. Kesmiyor yani. Bir ara deizm patladı. O da artık şey geçti. Ondan sonra agnostizm başladı. O da tutmuyor. Yani bir kitle, o da artık çoğu kişi onu da sarmıyor. Scientology var şu an. Bilim dili mesela. O yeni dünya dili Chrislam var. Dolayısıyla arkadaşlar dediğim gibi bu böyledir yani. Her duyduğunuz farklı bilgiler falan bir yere dediğim gibi bunlar hepsi birer tuzaktır. Ama bu tuzak sizin istediğiniz bir tuzaktır. Yani oranın kitlesi tam istediği, merak ettiği konulardan vurduğu için bu şekilde onları besliyor karşılıklı. Zaten Matrix böyledir, evrensel yasa böyledir. Benzer benzeri çeker. Buradaki olay Mergen Etügen değil. Mergen Etügen'in yazdıklarına inanıp arayıp bulanlardır yani, bir kitledir yani. Dolayısıyla budur. Ya da başka bir isim diyelim. Haktan Aydoğan yani. Dinliyorsun, bakıyorsun ki galaktik dostlar diyor. Yani ortada bir somut bir şey yok. Başlıyor anlatıyor, onu anlatıyor, buranın sistemi anlatıyor. İşte dünya etrafındaki uzaylıları anlatıyor, şunu anlatıyor, bunu anlatıyor arkadaşlar. Bunların hepsi oyuncudur arkadaşlar. Bunlardan uzak durun. Kitap basıp para kazandığı anda bu iş bitmiştir. İstese bile zaten budur. Anlattıkları işte bu Haktan Akdoğan benim anlattığım o 2004'lü yıllarda, şu an ben eğer o silsilede dahil olsaydım şu an onun da üstünde olacaktım yani. Dolayısıyla biz reddettik bu tür şeyleri. Ben kendi yoluma gittim. İlk başlayanlar şu an güneş öğretmenleri oldular. Haktan Akdoğan gibi başladılar kitap yazmaya. Süslü püslü sözler aldılar. Güzel de para kazanıyorlar. Ne güzel, alan memnun, veren memnun arkadaşlar yani. Dolayısıyla Mergen hakkında diyeceklerim bu arkadaş. Ben bir göz gezdirdim. Evet, o da kimsenin bilmediği falan şuradan buradan bilgi. Bir de kaynaktan geldiğini iddia ediyor yani. Kaynaktan geldiğini iddia ediyor. Ya bir kere kaynaktan gelmek ne demek farkında mı? Biri ona sorsun yani. Kaynak dediğimiz bizim bilinen bütün Metatron küpü dışında, yani 11. boyutun dışında, hani şu Zeus'un arı kovanında tepede bir boşluk var ya, masonların da o yarım daire kapısındaki bir boşluk var yani. Oradan çıkmış ve onun dışından gelecek yani. Ondan sonra kaynaktan gelecek ve burada Twitter'da zavallı 19.000 takipçin olacak ve dışarıda fiziksel bir etki de göstermeyeceksin yani. Bu böyle dediğim gibi baştan sonra tuzaktır hepsi arkadaşlar. Kaynağın ne olduğunu da bilmiyor. Ben baktım paylaşımlarına. Onun için popüler sözlü paylaşımları yapar. Gruplarda döner dolanır. Ama dediğim gibi arkadaşlar elle tutulur, gözle görülür. Ben kendim flutlarımı görüyorsunuz ne kadar uzun olduğunu yani.
Ne kadar uzun olduğunu. Benim de paylaşımlarım sıra dışı, sıra dışı uçmuş. Kimileri benim insan, Twitter'ın kendisi, bak Twitter'ın kendisi algoritma benim insan olduğuma inanmıyor yani. Arada bir doğrulama istiyor. Ya doğrulama rozetim de var. Kendi kartımla ödeme yapıyorum. Kendi kimliğim de var. Adam paylaşımlarımdan yapay zeka bu insan olamaz diye bile benden şey istiyor yani. Dolayısıyla ama ben bütün yazdıklarımı herkesin somut, anlaşılır bir tane zemine oturtuyorum yani. Bilim böyle diyor, mitoloji böyle diyor, din böyle diyor. Bütün tarafları masaya oturtuyorum ve bize muhatap olan bütün bilim dallarından ben bir sonuca varıyorum. Dolayısıyla benim oradan son 3 tweette yazdığım artık gerçekler oluyor. Bunu sen kabullenirsin, kabullenmezsin, hoşuna gider, hoşuna gitmez. Bu gerçek oluyor artık. Çünkü sana, yani bana niyeden soruyan, sen neye inanıyorsan ben ondan cevaplayayım. Dine inanmayana bilimden oradan cevap veriyorum. Bilimsel olarak ona bilinmeyene mitolojiden cevap veriyorum. Fark etmiyor. Sonuçta hakikat bir fildir. Bütün alanlardan birleşecektir arkadaşlar. Yani ben kendisini takip bile etmiyorum Mergen'i. Öyle bir değer de görmedim yani. O yönden söyleyeyim. Faydalı şeyler yazar yazar, dikkat çekici şeyler yazar yazar ama dediğim gibi arkadaşlar, bunlar hepsi dediğim gibi bağlandığı kanallar vardır çünkü bunlar ilham yoluyla gelir yani. Haktan Bey o galaktik dostları da paylaşsa seviniriz. Sürekli galaktik dostlarımız şunu bunu söylüyor yani. Olay bu arkadaşlar. Yani bir kere kitap basıyorsa bu sistemin içinde sistemin adamıdır. Çünkü önceden savcılık araştırıyor, içindekiler yazıyor, sisteme uygun mu değil mi buradan anlaman lazım. Mesela bir parti kurulacaksa önce tüzüğünü devlete verir. Devlet bakar ki bu benim adamım mı? Tamam onaylar. Yoksa o parti kurulmaz bile arkadaşlar yani. Bu böyle bu şekildedir yani.